Hile. Hayatımda hiç kullanmadığım, hiçbir zaman başvurmadığım, sadece küçükken GTA'da
En güzeline geldik. Panzere. Panzer, gördüğünüz gibi Panzer yazdım, tankım geldi.
bir hile bildiğim sadece GTA City'de Panzer. Daha hiçbir zaman kullanmam ama bu şerefsizler, bu götoşlar, bu yavşaklar oyunun anasını sikmekle kalmıyor. Bizim de zevkimizi alıp götürüyor. Be amına kodumun çocuğu. Oradan nasıl gördün ki sen Syndra'yı geldin öldürdün? Maphack var.
Kaybolan yıllarımı verin lan bana. Bana en az 5 senemi verin. Yıllarımı geri verin bana. Yıllarımı verin lan!
Görüş yok. Totem yok. Koşuyorsun, koşuyorsun, koşuyorsun. Oğlum senin oyun yeteneğin yok mu? Refleksin yok mu? Senin zafer dediğin yazılımcının galibiyeti amına koyayım ya. Sen sadece o ekrana dokunan bir bok eli oyuncususun. Hile açmadan oynasana lan yeteneksiz köpekler.
Vay orospu çocuğu, senin amına koyayım.
Aimbot, otomatik hedef alma, map hack, harita açma hilesi, skin hack, kostüm açma hilesi, speed hack, hız hilesi, cooldown hack, bekleme süresi azaltma hilesi, auto win script, otomatik combo. Artık bunlara son. Yeni bir sistem geliyor 6.1 ile birlikte açıklandı. Vanguard sistemi. LoL ve Valorant oynayanlar bilir, bilgisayarını kurarlar programı. Hile çalıştırmalarını engellerler. Bakın hile olacak oyunda. O an sistem oyunu bitirecek. Ve bize hiçbir şey olmayacak. Hileci oyundan atılacak. O kişi de hile tespit edilirse büyük bir cezaya uğrayacak. Oyun sonlanacak. Bize de bir bildirimle oyun neden bittiğini açıklayacaklar. Bizdeki sistem Embedded Vanguard olacak. MVG kısaca. Ve o kadar çok geri bildirim gitmiş ki Riot Games ekibine. Çözüm üretmişler. 6.1'de sesimizi duymuşlar. Aslında bu sizin sayenizde oldu. Sürekli ticket attınız. Sürekli geri bildirim yaptınız. Her zaman yapın bunları. Bu sistem bilgisayardaki gibi bir program kurmayacağız. Oyun açılacak. Bu sistem çalışacak. Wild Rift kapanacak. MVG sistemi de kapanacak. Yani birlikte çalışacak bu program. Yani Wild Rift'in altındaki bir program olarak hile koruması programı diye geçiyor. İşte biz burada hile kullananları hemen tespit edip dışarıya atacaklar. Güzel. İstediğimiz bir şey. Çok sıkıldım. Üst liglerde çok görmeye başladım. Totem görüşleri var. Harita görüşleri var. Abi Otomatik combo atışları var. Çok yetenekli gibi geliyor. E-sporcu gibi geliyor ama öyle bir şey yok. Sen yeteneklisin kardeşim. O orospu çocuğu, o geri zeka, o spastik özürlü, o kuyruğa kaynak yapan piç. O ders çalışmayıp senden kopya isteyen, sen yüz aldığında kıskanan yarrak kafalı. O sistem çalıştığında bok ile de mücadele edecek. Sen hep zümrüttesin ama sen yeteneklisin kardeşim. Bu piçler yüzünden oradasın. Bunlar aslında altın eloda takılması lazım. Bronz eloda takılması lazım. Yeni hesap açıyorlar. Hileyi basıyorlar. Challenger'a çıkıyorlar. Sen ne yapıyorsun?
Yıllarımı verin. Yıllarımı verin.